85 milyonun ekonomisi düşünülmüyorken borsadaki 6 milyonu kimse takmaz maalesef demiş bir arkadaşımız Mete Çelik. Nakitte kalsak bu sefer kur ve enflasyondan gol yiyoruz hem de rövaşata diyor Gökhan Tosun. Yarından itibaren ben kademeli olarak alım fırsatı görüyorum ama yedek akçe bırakmak koşuluyla demişler.
Hadi size bir sır vereyim. Ben bugün almaya başladım.
Peki. Şimdi bir arkadaşımız demiş ki SPK niye borsayı kapatmıyor?
Yarın da devam edeceğim.
Kapatmasın arkadaşım Hasan Tunç Başaran. Kapatmasın zaten. Yani bir şey can, yani piyasanın canı bir şeye sıkıldığı zaman çocuk oyuncağı gibi ben borsayı kapattım oynamıyorum. Öyle bir şey yok yani bu evimizdeki misketler falan değil bizim. Topladım ben misketlerimi gidiyorum oynamıyorum diyelim. Ya da işte evcilik oynamıyoruz burada. Sonuç itibariyle burası borsa her gün ve her koşulda açık kalması gereken bir aman da panik satışı olmasın diye oynamıyorum diyeceğimiz, omuz silkebileceğimiz bir yer değil. SPK'nın yapması gereken işlemlerin, verilen emrin yapılıp yapılmadığının kontrolü. Bir başka arkadaşımız da spekülasyon yapanlara işte cezalar verilmeli falan gibi bir şeyler yazmış. Bu çok karıştırılan maalesef piyasada bir hikaye. Borsada spekülasyon yapmak, borsada spekülasyon olmazsa fiyat oluşmaz zaten. Siz speküle edeceksiniz, başkası speküle edecek, bir fiyat oluşacak, o fiyat gerçekleşecek. Spekülasyon bir borsanın çalışma prensibidir. Yasak olan, suç olan manipülasyondur. Dolayısıyla spekülasyon tabii ki yapılacak. Manipülasyon suçu işleyenler tabii ki ceza almalı. Ama arkadaşlar satmak da spekülasyon değil. Yani ben panik oldum, satacağım diyen adama satma kardeş sen nereye gidiyorsun, dur senin eline vuracağım diyemezsiniz. Adam satar, yarın döner alır. Aldığı zaman nasıl ki niye aldın demiyorsunuz. Sattığında da neden sattın diyemezsiniz. Bir arkadaş gene demiş.
Şimdi Mine bir izin verir misin? Şuraya bir şeyler ekleyeyim ben de.
Tabii.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bu piyasa 9400'lere kaydığında ortalık yangın yerine döndü. Hatta SPK'dan açıklama geldi. İşte bazı aracı kurumların başta olmak üzere bütün aracı kurumların işlemleri denetlenecek, incelenecek diye. Ama piyasa oradan sonrasında döndü ve o yatırımcının işte CİMER'e yazmalar, sosyal medyaya yazmalar, sistemler her şey unutuldu bir anda.
Hı hı.
Piyasa 10.800'e kadar geldi. Hatta o gün sattığı için ismi deşifre edilen, ortaya atılan aracı kurumların bu sefer dönüp aldıklarını gördük ki alanlar da aracı kurumlar değil, bir kez daha söyleyeyim. Şimdi bu işler şöyle olmaz arkadaşlar. Kusura bakmayın ya
KVKK'nın takılmadığını gördük.
bugün Kuvvetle muhtemelen bugün herkes para kaybetti bir kere. Yani dünden malda gelen herkes bugün para kaybetti. Yani sabah satsan bile canını kurtaramadın çünkü. Onun için hepimiz gerginiz, hepimiz üzgünüz.
Tabii.
İşte bir arkadaşımız 43 bin lira diyor. Bir arkadaşımız daha yüksek kaybettim diyor. Hepimiz ufak tefek dayağı yedik. Ama yani o zaman mesela biri de şunu söyleyebilir. Arkadaş ben Viop'ta shortçuydum ya da işte piyasada açığa vermiştim. Piyasa %8 yükseldi. Böyle şey olur mu ya? Ben göz göre göre para kaybettim. İşte bu işlemlere nasıl göz yumuldu? İşte borsa yükseldi, kapansın. Arkadaşlar borsa her zaman hani o meşhur tabirle show must go on. Tamam mı? Yani çok ekstraordinary hikayeler olmadığı sürece piyasa açık kalır. Önce bunu bir kabul etmemiz lazım. Bir arkadaşımız diyor ki bugün olağanüstü gündü. Peki olağanüstü gündü. Gündem başlığı ne? İşte çok yani tek cümle söyleyeyim. İmamoğlu gözaltına alındı. Diyelim ki piyasada 3 gün kapalı kaldı. Yani dendi ki arkadaşlar gidin eve, pazartesi günü geri gelin. Dükkanı tekrar açacağız. Sen pazartesi geri geldiğinde bu haber haber olma özelliğini kaybetmeyecek ki. Dolayısıyla sen aynı daya
Ya, hayır, zaten söz konusu olamaz böyle bir şey canım. Yani, burası serbest piyasa denir bir şey var yani.
ben aynı daya yok mantık olarak söylüyorum zaten.
Canım istemiyor, piyasayı kapat.
Yani bu şimdi deprem başka bir şey. Ama yani bir siyasi haber bazen pozitif bazen negatif. İşte iç siyaset, dış siyaset de, ama bu hani
Ya, deprem dediğinde paraya ulaşamayan, işlem basamayan, yani orada bir şey yani fiziki zorluk da var. Orada bir işlem yapılamıyor zaten yani işlemin yapılamadığı eşit şekilde bir ortamda piyasayı tabii ki kapatacaksın. O küstüm oynamıyorum durumu değil ki.
tabii.
Ama böyle bir durumda oynamıyorum diye bir şey, ben işte bugün kapattım. Yarın açacağım, bakarız. Öyle bir dünya olamaz yani. Onu geçiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar şunu unutmayın.
Bu konu değil. Bir şey daha söyleyeceğim. Müsaade et bana. Bir arkadaşımız demiş ki benim panik atağım var, ne yapmalıyım?
Tabii estağfurullah.
Yapmamalısınız. Yani panik atağı olan bir insan için bir yer değil burası. Ha, var, şu saatten sonra ne yapayım?
Arkadaşımızın ismi ne?
Nuri Bey'di galiba. Şu saatten sonra ne yapayım diye soruyorsanız da böyle sakince bilgisayarın kapağını aşağıya doğru indirin, kapatın.
Peki.
Eşinizi, sevgilinizi, çoluğunuzu, çocuğunuzu varsa alın. Böyle bir iki üç gün uzaklaşın. Bir böyle çok uzun hafta sonu tatili yapın ve sakinleşmeye çalışın ve hiç açıp bakmayın kesinlikle.
Bravo.
Çünkü yani bir panik atak sahibi için bile hele yapılacak olan bu. Panik atak sahibi olmayan için elinde malla bu habere yakalanmış herkes için yapılması gereken hikaye aynı zamanda bu. Onu da bir söylemiş olayım.
Şimdi arkadaşlar bir izin ver, bir şey yapayım ben de.
Tabii.
Şimdi arkadaşlar bir kere Her fiyatlama, özellikle sert fiyatlama, yani sert düşüş ya da sert yükseliş bir fırsat da yaratır. Yani sert yükseldiğinde elindeki malı satma fırsatı yaratır bazen. Sert düşüşte eğer imkanın varsa, gırtlağına kadar malcı değilsen, kenarda alabileceğin kendi paranla alabileceğin bir nakdin varsa bir alım fırsatı da yaratır. Bir kere şunu unutacaksınız arkadaşlar. Bak bir daha söyleyeyim. Böyle hoca edasıyla anlatıyorum. Yanlış da anlamayın. En düşükten almak ve en yüksekten satmak diye bir şey yoktur. Tamam mı? Yani ben dünyanın en şanslı insanıyım desen hayatında taş çatlası 3 kere yaparsın onu. Onun için makul maliyetle almak ve makul bir kar marjıyla satmak diye bir şey vardır. Şimdi o arkadaşlarımızın bir kısmı bugün dövünüyorlar. Keşke dün verseydim, gördün mü? Bak işte Akbank o fiyata gitti. Arçelik'in vardı vermedim. Türk Hava Yolları. Şimdi bak tekrar söylüyorum, ben de zarardayım. Onun için arkamdan sallamayın yani. Abi satsaydın yani 50 tutan oldu mu? Hayır. Şimdi belki bu arkadaşlarımızın bugün bu sitem eden, ya işte kapansaydı öyle olsaydı böyle olsaydı diyen arkadaşlarımızın belki de ki inşallah da öyle olur. 3 gün sonra, bir hafta sonra ya o 9800'e geldiğinde alsaydık abi, almak lazımdı, cesaret edemedik dediğini göreceğiz. Alsaydın. Onun için arkadaşlar bütün parayı hiçbir zaman bütün finansal varlığa tek bir finansal varlığa koymak diye bir şey yok.
Hı hı.
Tek bir hisse senedine koymak diye bir şey yok. Senin olmayan parayla iş yapmak diye bir şey yok. Senin olmayan para derken illa info yatırımdan kullandığın krediden söz etmiyorum. Mert Yılmaz'dan aldığım borcu da dahil ediyorum buna. Tamam mı? Kendi paranla. Ve yukarı gittiğinde satacak kadar malın, Emre Hoca'ya bir daha selam olsun lan, aşağı geldiğinde alacak kadar paranın olması lazım. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Biz kaç bin kişiyiz galiba, değil mi? Arkadaşlar bu hikayenin en azından diploma konusunun son günlerdeki şeylerle birlikte biraz
Bilemiyorum onu. Nevzat bilir. 2025 kişiymişiz sadece YouTube'da. Vay arkadaş, iyi ki giremiyorsunuz ha.
Nevzat yılı sormadık. Nevzat yılı sormadık ya.
Hayır, iyi ki giremiyorsunuz arkadaşlar. Girseniz ne olacak kim bilir.
Şimdi bu hikayenin son günlerde özellikle hükümete yakın bazı kişiler tarafından da verilen mesajlarla falan bu diploma konusunun buraya gelmiş olması sizin açınızdan çok büyük bir sürpriz mi?
Twitter'a bakayım.
Bu soruyu kendinize sorun. Evet abi ben bunu hayatta beklemiyordum diyorsan zaten söyleyecek bir şeyim yok. Eyvallah. O senin stratejin çünkü. Yok ben bekliyordum böyle bir şey bugün yarın gelebilirdi diye düşünüyorsan kendi kendine, o zaman da şunu soracaksın. 9400'den kalkmış 10.800'e kadar gitmiş endekste niye kendine mal alacak bir alan yaratmadın?
Biraz da bu işleri sadece benim anlatmam, Ahmet'in anlatması, Mehmet'in, Mine'nin anlatması değil. Biraz da kendi tecrübemizle, bazen hissiyatımızla da biraz okuyarak, araştırarak, para hırsından bazen arınarak, hepimiz, hep anlattım arkadaşlar, burada hepimiz paramız 100 lira olsun, 100 bin lira olsun, 10 milyon lira olsun. Hepimiz burada para kazanmak üzere varız. Tamam. Onun için hepimizin para kazanma yöntemi farklı.
Hı hı.
Kimi Viop'ta yapıyor bunu, kimi fon üstünden yapıyor. Bak ben de kendi pişmanlığım var mesela. Benim paramın bir kısmı fonlarda duruyor. Dün elim 3 kere gitti. Ya 10.800'e geldi. Para da kazandım ben bu fonlardan. Bunları versem falan. Ya dur uğraşma, bırak şimdi bu işlerle falan derim ve satmadım. Satsaydım bugün %16'dan yerine koyardım. Arkadaşlar demin bir arkadaşımız yazdı, ismini görmedim. Nezaketsizlik olarak değerlendirmesin. Gözaltı konusundan söz etmiyorum ben. Gözaltı konusu bence piyasadaki hiç kimsenin beklemediği bir hikaye bu sabah kalktığında. Ben diploma konusunu söylüyorum. Çünkü sadece diploma konusu bile bugün burayı açılışta en azından %2-2,5 aşağı getirebilecek güçte bir şeydi. Ha ona diyebilirsiniz ki ya piyasa çok gitti zaten, bir teknik düzeltme ihtiyacı vardı falan filan. Ama bazen işte evdeki hesap çarşıya uymuyor. Ama şunu söyleyeyim, paniğe gerek yok. Bakın 9400'e çok uzun bir zaman önce gitmedik. 9400'e geldiğimizde burada nasıl bir şey olduğunu, ne derler, panik olduğunu, <coughs> endeksin artık dikiş tutmayacağı, aşağı geleceği, bunlar grafik teknik olarak ben de buna benzer şeyler söyledim bu arada yani. 9000'in altına kadar gidebilir burası. Ama bir anda piyasanın nasıl hızla döndüğünü unutmayın. Ve şunu unutmayın. Burada bu piyasayı 10.800'e götürmüş hikaye, altını bir daha kalın harflerle çiziyorum. Avrupa Birliği Türkiye yakınlaşmasıdır. Bu yakınlaşma diri kaldığı sürece bu piyasa bir yerden rebound eder. Yarın eder, öbürsü gün eder, bir hafta sonra eder, onu bilmem. İki, kurdaki hareket maalesef de olsa, yani çok sert bir hareket olduğu için maalesef diyorum, ihracatçıyı bir miktar rahatlatır. Piyasa yukarı döndüğünde kuvvetle muhtemelen önce sanayi şirketleri ve önce ihracatçı şirketler üstünden dönecek. Bunları unutmayın lütfen.